Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kıymetli kardeşlerimiz, Afrika'dan hepinize selam olsun. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti hepinizin, hepimizin üzerine olsun. İhsan Derneği olarak sizlerden almış olduğumuz emanetler doğrultusunda Kurban Bayramı çalışmalarımız kapsamında tüm faaliyetlerimizi tamamladık elhamdülillah. Bugün de göndermiş olduğumuz Kur'an-ı Kerim bağışlarını bir medresemizdeki kardeşlerimize hediye edeceğiz. Rabbim Celle Celaluhu sizlerden razı olsun. Buraya Kur'an-ı Kerim gönderen kıymetli hayırseverlerimizin isim bilgilerini sizlerle paylaşıyorum. Mevla Teala sizlerden razı olsun. Allah Teala hayırlarınızı, niyetlerinizi kabul eylesin. Cümle ölmüşlerinize, geçmişlerinize rahmet eylesin. Evlatlarınızı, nesillerinizi hayırlı eylesin. Sizleri merde namerde muhtaç eylemesin. Sizleri darlıkla, yoklukla imtihan eylemesin. Bu kardeşlerimiz bu Kur'an-ı Kerim'den okuyacaklar, ezberleyecekler, hafızlık yapacaklar. Rabbim Celle Celaluhu sizlerden razı olsun. Okuyacakları her harfe sizler de ortaksınız, sizler de hissedarsınız. İyi ki varsınız. Allah Teala yapmış olduğunuz hayırlarınızı dergâh-ı izzetinde kabul etsin. Şimdi Kur'an-ı Kerimlerimizi kardeşlerimize dağıtacağım. Allah'a emanet olun.